Selamlar, ben WASABİ GABRİEL. Dostlarım, uzun bir tekrardan karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün niye böyle bir ekran var? Bunu açıklayacağım. Arkadaşlar, biliyorsunuz Valorant'ta küçük hepimiz oynadık ve başlamaya devam ettik. Ee, Valorant'ın iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçteki sezonların toplamı. Yani iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki bu zamana kadar yani oynadığım bütün istatistiklerim var arkadaşlar. En çok oynadığım karakter gözcü. Yani destek karakteri, yani etrafı kollamayı falan daha çok seviyorum. Yani destek vermeyi daha çok seviyorum kısacası. O yüzden e, gözcü karakterini çok sev- kullanıyorum ve en çok da Skye e, kullanmayı, cidden Skye karakterini çok seviyorum. Ondan dolayı zaten hep Skye karakteri videoları Skye e, şey yapıyorum. Bu e, zamanında şöyle arkadaşlar, ben Valorant'a ilk başladığımdan beri hem biraz konuşacağım, sohbet hem de anlatacağım bazı şeyler arkadaşlar. Neyse, ilk başladığım zaman Valorant'ta ben Skye e, oynamıştım. Yani hep gözcü oynamıştım. Hiçbir entry vesaire oynamadım. E, çünkü ben arkadaşlar o bu tarz F P S oyunlarında işte P U B G olsun, C S G O olsun, e, yani P U B G'de F P S mi değil mi? Her türlü yani böyle şey oyunlarında ben hep e, destek çıkmayı çok seviyorum. Yani oyunculara destek çıkmayı çok seviyorum. E, eğer diyelim mesela takımında bir oyuncu entry aldı değil mesela, çok iyi oynamaya başladı. Bu sefer oynadıktan sonra ona diyeyim hani ben ona destek çıkayım. Onun arkasında dolaşayım, ona destek, destek çıkayım. En azından onu bir rahatlatayım amacıyla bir oyuncuyum ben. Ama diyelim mesela sen mesela takım, bütün takım arkadaşlarımda olsun fark etmez. Diyelim sen aldığın şey entry oynayamıyorsun. Bayağı kötü oynuyorsun. Bu sefer de benim işte bu gözcü karakterle bu sefer benim daha iyi oynamaya ihtiyacım. Yani ben e, takımı taşımalıyım havasına giriyorum ve o şekilde oynuyorum. Zaten en çok oynanan e, karakterim iki yüz seksen iki defa Skye oynamışım en fazla. En yüksek K D'mde o zaman kadar bir nokta kırk beş K D yapmışım ve en fazla galibiyet yüz yirmi altı tane galibiyet almışım. En çok oynanan rolde göz, yani hiçbir de entry oynamamışım. Yani bu normalde zaten sonradan ben entry oynamaya başladım arkadaşlar. Yani rekabetlerde olsun, derecelerde olsun sonradan ben entry işte Reyna'ya oynamaya başladım. Ee, ki Reyna'da oynamaya başladım. Yoru, Neon, ne bileyim hani o tarz karakter sonradan açılmaya başladım ben. Ama en çok kullandığım karakter gözcü ve bundan sonra gözcü olarak devam edeyim. Şimdi entry kitlemeyeceğim. Onu da söyleyeyim artık, yani montaj videoları tabii ki de gelecek. Ee, bazı nedenlerle de gelemiyor şu anda. Elim çok bozuk. Çünkü ben oyunun zamanında bıraktığım, bırakmasaydım, işte oyun ilk çıktığı zamandan bir aralarda falan oynadım. Sonra bir ay ara verdim. Sonra iki ay, bir ay ara daha verdim. Tekrar başladım. Tekrar ara verdim. Sonra bir daha başladım oyuna. Eğer siz cidden şöyle söyleyeyim mesela, eğer oyuna hiçbir ara vermeseydim, full kontak oynasaydım, Emin olun Radiant, bak Radiant bir olurdum. Net diyorum Radiant oldu. Yani Radiant bir olmazdım da Radiant olurdum çünkü. Yani şimdi arkadaşlar benim zamanımda oyun daha yeni yeni gelişiyordu. Daha yeni yeni herkes oyunu öğrenmeye başlıyordu. Şimdi oyuna bir giriyorum abi. Yok Viper line-up'ı, yok Killjoy line-up'ı, yok Sage'in duvarı oradan çıkıyor, oradan bunu vuruyorsunuz arkadaşlar deyip ya oyun çok değişti. Tabii ki de oyun gelişmesi, şey yapması tabii ki çok hoş bir şey ama benim zamanımda olan bir insan cidden rank atımı çok kolay. Şimdi rank atmak biraz daha zorla. Yine kolay ama zorlaştı çünkü e, oyunu düz kontrol oynamanız lazım. Yani hiçbir şekilde sizi rahatsız etmemeleri lazım. Bir de Valorant'ta şöyle bir neden oldu. Benim zamanımda yoktu bu. Arkadaşlar e, diğer siteye geçeyim, onun üstünde konuşalım. Heh, şurada tamam. Bir de arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bunu da açıklayacağım. Ee, bir de Valorant'ta herkes Radiant, Immortal, Yücelik, ben anlamıyorum abi. Valorant'ta siz ne ara bunu geliştiniz ya? Bir tane uşak veletler böyle genelde veletler ha. Veletler olsun, işte normal böyle Reyna kitleyenler olsun, Enter kitleyenler olsun. Bu arada en çok beni öldüren karakter de Reyna. Abi beni sürekli Reyna öldürüyordu. Yani Valorant tarihinde hep Reyna öldürüyordu. İşte bela falan atmaya çalışıyordum genelde zamanlar. Hani bela atmasından adam vuruyordum. Hep Reyna'yı ölüyordum. En çok öldüren Reyna da Reyna'ymış yani karakter ajan olarak. Neyse. Ha bir de şunu diyorum arkadaşlar, şimdi ben genellikle en çok sevdiğim harita benim Breeze, e, Haven ve bu karakter, ben bu mapleri genellikle Skye, Cypher e, almayı çok seviyorum. Hani S çok nadirdir almam ama genellikle Cyber, Skye, ama en çok Skye alıyordum yani, ben deli gibi Skye oyuncusuydum. E, bir yandan da sevdiğim bir yayın, şey oyuncudan dolayı Skye oynamayı çok seviyordum. Neyse. Ha şunu diyorum, herkes Radiant abi. Bu oyunda herkes Radiant. Mesela ben clutch'a kalıyorum veya ne bileyim herkes ölüyor ve ben en sona kalıyorum. Sonuçta hani abi ben bu oyun oynamasını biliyorum değil mi? Yani aim'im var, her şeyim var. Yani tamam oynayabilirim, ölebilirim de sonuçta iyi bir profesyonel bir oyuncu değilim sonuçta. Abi adamın bir tanesi görüyor, Skye körüm var, Skye körüm var, Skye körüm var. Abi tamam sus, körüm var, tamam sus, anlıyorum seni. Yani taktik vermeye çalışıyorsun ama ağzıma da sıçıyorsun açıkçası. Şimdi adam soldan gelse tamam mı? Skye körüm var, Skye körüm var, Skye körüm, papağan gibi söylüyorsun. Adam şimdi geldi sağdan vurdu. E mal mısın? E niye vuramadın? E kanka papağan gibi konuşuyorsun. Ben şimdi nasıl oyunu konuşuyordum yani? Arkadaşlar eğer bakın cidden söylüyorum, eğer bir oyuncu kötü olsa bile, cidden bok gibi bakın bok gibi bile oynasa bile abi susun. Susun, adam bir şeyler yapsın, belki o maçı alacak, belki sen o maçı kafasında bir taktik vardır, kurgulamıştı, belki o alacak. Sen sürekli bunu söylersen adamın sen otomatik olarak konsantrasyonunu bozuyorsun, otomatik olarak psikolojisini bozuyorsun ve mental sağlığını boz mental sağlığını bozuyorsun adamın zaten. Ya tamam hani oyun esnasında şöyle olabilir, tamam oyun esnasında sen kö- yeteneklerde şimdi mesela oyuna full konsantre, adamın oradan geleceğini biliyorsun, onun konsantre oluyorsun.
Yeteneklerini unutabiliyorsun. Diyebilirsin Skye körüm var haberin olsun dedim, sustun kanka. Sürekli papağan gibi Skye körüm var, Skye körüm var, Skye körüm var diye yani deme. Mesela bir, bir maçımda da mesela montaj videomda da görürsünüz arkadaşlar. Ee, Sage oynadım. Takımın hepsi katledildi arkadaşlar. Bir tane salak Reyna mıdır, Breach midir nedir? Reyna kalsana, kalsana böyle, kalsana böyle. Abi ben seni niye kaldırayım? Ben bu maçı kazandırabilirim. Bir kişi kalmış zaten, bir kişi kalmış. Adamla bir versus bir açacağım. Ben seni niye maçı kaldırayım? Niye ultimi boşuna harcatayım? Kaldırdım öldün diyelim. Niye ben ultimi boşuna harcayayım? Ben de öldüm ben kaldırırken. Anladınız mı? Arkadaşlar herkes bu oyunda Radiant. Ben bunu anlamıyorum abi. Herkes bu oyunda Radiant oldu ya. Abi ben de eskiden takım arkadaşıma çok karışıyordum. Hani karışıyordum sürekli ama mesela artık onu bıraktım. Neden bıraktım? Abi çünkü kendime ne oluyorum? Ben çünkü kendi yani empati kuruyorum sonuçta. Her, her, bu arada hayatta herkes, herkes empati kurmalı arkadaşlar. Empati nedir açıklayayım. Yani karşındaki kişiyi kendin olarak görmelisin. Eğer yani şunu diyebilirsiniz. Karşımda mesela ben bundan hoşlanmıyorum. İşte bundan karşıma hoşlanmıyorum. Bana aynı yapılsa hoşlanırım, hoşlanmazdım deyip bir ortak bir şey yani empati. Ben de hani bana karşı oyuncuların bana karışmasında hoşlanmıyorum hiçbir şekilde. Yani e, mesela Sage oynadığı zaman getir can ver, can ver, can ver, can ver, can ver. Kankam al sana vereyim bütün canı. Tamam aynen iki dakika sonra ölüyorsun. Ya aman koyayım öldüm ya. Sonra ben ölüyorum bana suç atıyorsun. Aa Sky öldün ya falan. Abi böyle bir şey yok. Yani Valorant'ta herkes Immortal bir, Immortal Rider. Ben profesyonel bir oyuncu değilim. Yani bunu size olarak söylüyorum. Neyse size bayağı sinirlendik. Abi bu arada daha çok konuşacağım. Bu videoda hem içimi boşaltacağım hem de Valorant'ta da daha çok fazla ara verdim anlatacağım. En çok oynadığım harita arkadaşlar, benim en çok win aldığım haritadan bir tanesi Breeze. Cidden Breeze'i çok seviyorum. İnşallah Breeze bugün haritaya gelir. Yani Breeze'e cidden inanılmaz oynuyorum. O zaman da tabii video çekmiyordum. Yani YouTube çok fazla içerik atmıyordum. Ben sonradan dedim hani e, baktım hani normal kanalım videolar izlenmiyor. Ben en azından dedim ki insanlara Valorant oynayışımı göstereyim. En azından kendime has bir oyun tarzım var. Herkesin kendine has bir oyun tarzı var. Benim de oyun tarzım bu. İnsanın oyun tarzımı göstereyim. Hani belki benim oyun tarzımda da taktikler yapabilirsin ki yapanlar var bu arada, onu da açıklayacağım. İşte en çok Breeze, en çok Haven. Haven'da da Cypher oynuyordum. E, oynamıyordum. Gene Skye oynuyordum yine. Skye oynamayı çok seviyorum da şuydu. Eee turnuvalara katılacaktık arkadaşlar biz. O kişilerle çok fazla konuşmuyorum zaten. Bazı kişiler neyse. Turnuvaya katılacaktık. Ve turnuvaya katıl katıl katıldığım zaman e, Sova oynayan çok yoktu. Yani Sova oynamayı çok bilmiyorum. Çünkü Sova oynayan da bu arada sanattır yani. Harbi Sova oynayana da helal olsun ve hoş olsun diyorum. Viper, Sova onları oynayan da helal olsun diyorum. E, o zaman hani Skye'ın da kör attığı zaman hani kör oldu infosunu verdiği için ben size Skye'ı e, info olarak kullanıyordum. Hani bir, birdenbire hani böyle nasıl dar bir alandasınız diyelim. Ee, Dar bir alan. Mesela Heaven mesela şurasındasınız diyelim, tamam mı? Mesela ben bu Heaven altı oyunda çünkü çok saklanıyor. Abi mesela normal ben öyle kullanmıyordum mesela e, Skye'ı. Mesela atıyorum mesela şuradayım diyelim. Buraya atıyordum, ha kör oldu infosu veriyordum. Hani info için kullanıyordum Skye'ı ama artık hani Skye'a o kadar alıştım. Sağ ol, bir arkadaş yardım etti. Skye'a alıştım. Alıştıktan sonra da e, işte hızlı pick atıp direkt tak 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 vurabiliyordum yine Skye'la. E, o şekilde oynamaya başladım Skye'ı ve cidden Skye'ı çok sevdiğim bir kartın bir tanesi oldu. En fazla galibiyet altmış altı tane galibiyet almışım. E, ve şimdi hava atacağım işte. Şimdi diyeceksin ki abi niye Belan on sekiz, niye yirmi T, niye kırk tane bir sürü. Arkadaşlar ben hiçbir oyunda e, işte daha çok kill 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 ile uğraşmıyorum. Yani ben hiçbir zaman Valorant'ta e, bu C S G O'da da olsun arkadaşlar ben e, nasıl diyeyim, destek karakteriyim. Yani bu her türlü şeydir bariz. Ben destek karakter, insanlara destek olmayı çok seviyorum. Ve ben takım oyuncusuyum. Genel takım oynamayı çok seviyorum. Ama eğer takımım e, benden, yani atıyorum takım oyun, takım oyunumuz eğer kötüyse bu sefer benim parlama günümdür. Ben bu sefer daha iyi oynamaya başlıyorum. Yani e, nasıl diyeyim? Yani daha iyi oynamaya başlıyorum şu yani daha iyi e, oyun konsantre fokuslanıyorum ve sonra taktik vermeye başlıyorum. Yani işte save burada, burada takımın bir kaptanı oluyorum. Ama eğer takım cidden takım oyunu çok iyiyse bu sefer benim aim'imi de cidden vuruyor. Yani atıyorum bir maçta e, mesela beş vuruyorsam, yani her maçta hani atıyorum toplam kill beş killim varsa takım oyunu ise o killlerin beni altı, yedi, sekiz, dokuz, on hatta yirmi bile vurabiliyor ama takım oyunu olması lazım. on sekiz tane bela sayım varmış. İlk kan almamsa bin, o bayağı iyiymiş bu arada. bin beş yüz yetmiş yedi. İlk kan verme sayı tabii hep ölmüşüm zaten. Bu, ölmüşüm daha fazla. İlk kan almam daha fazlaymış lan benim. İyi. Ee, bu da bin dört yüz seksen beş. İyi abi, bayağı iyi. iki yüz elli dokuzdan da şey tek tabanca kazanmışım. Bayağı bu arada istediğin iyi. Ama dediğim gibi Valorant o zamanlar ben çok kill için oynamıyordum. Mesela en çok hasar da abi bayağı hasar vermişim. En çok mesela de ne tüm oyuncular arasında bulunduğu yüzdelik dilinde e, Sage almadılarsa yanındalar. Ha, Sage'in de çok yüzde beşte Sage almamışlar maçlarda. Vur ya da vur yok, yoksa içinde caiz mi geliyor? Bunda K D M. K D M iyiymiş. bir nokta otuz sekiz K D bu arada çok iyi. Hani cidden çok iyi bir nokta otuz sekiz K D. kırk dokuz da iyi. Zaten toplam K D şu an benim K D'm bilmiyorum ne kadar şu anki K D'm ama o da iyidir ya. Ben abi cidden Valorant yani kendime göre iyi oynuyorum. Kendi herkes kendi. Ha bu arada şöyle söyleyeyim. Hani şunu demeyin abi çok iyi oynamıyorsun falan diyebilirsiniz. Arkadaşlar her yani o senin bakış açın. Mesela herkes kendine göre dedim ya. Bu oyunda herkes Radiant Immo Immortal değil arkadaşlar yani. Şöyle abi bir de şunu anlamıyorum. Şimdi yüz elli beş seviyeyim şu anda Valorant'ta. İleride beş yüz, iki yüz, üç yüz olmaya başlayacağız yakın zamanda. Abi adam kırk beş level ve iki yüz elli level değil mi? Adam geliyor bana akıl veriyor ya. Abi anlamıyorum. Ya bu karakteri çok iyi biliyorsan ya benden bu karakteri çok iyi biliyorsan alsaydın Skye'ını veya ölmeseydin kanka. Niye öldün ki? Anladım, niye öldün? Bir de şunu anlamıyorum.
Bir ara rekabet maçında Jett açtı, şey Jett oynayacağım. Hani canım acayip derecede Jett çekti. İlk defa Jett oynayacağım. Ee, işte Jett'i de hani tabi biliyorum hani Jett'in nasıl yeteneklerini falan. Abi şöyle bir şey mantık var mı bak. Şimdi ben tamam hani Enter'la işte site aç, açmak zorunda değil mi? Evet. Şimdi bir iki tane enter'imiz var. Birimiz Reyna, birimiz şey, tamam mı? Jett. Ben Jett'im, o da Reyna işte. Aldı. Abi ben site açıyorum. Reyna'sı anasını nikahım C'de. Kanka gel yanıma diyorum. Oynayalım bekle diyorum. Yok, cevap vermiyor. Neyse. Yani tam enter'ları site'ı açmak zorundaysa açalım. Ama gidip de şimdi ben tek başıma bir site'ı açamam. Eğer şimdi şöyle söyleyeyim. Çünkü sonuçta arkadaşlar takım oyunu, şimdi Valorant tamamen bir takım oyunu. Ee, sürekli kendi arkadaşlarımızla oynamıyoruz. Sürekli kendi arkadaşlarımızla oynayınca mantık olarak şöyle olabiliyor. Yani ben mesela atıyorum, biliyorsunuz videolarımda Berat oluyor. Berat da diye Berir'de eski kullanıcım iki garip Laz oldu, değişik bir isim yaptı. Mert mesela arkadaşlar. Şimdi ben bu oyuncuların oynayış tarzlarını çok iyi biliyorum. Yani nerede ne tepki vereceğini, nerede ne adam vuracağını biliyorum. Onlar da beni biliyorlar. O yüzden hani diyorum mesela ben de site açmam gerekirken Alperen nerelere bakmaz? Alperen için nereden ne yapar, nereye yapar, nasıl gider? Mesela Mert ne yapar, nasıl gider? İşte Berat nasıl gider, ne yapar, onları biliyoruz. Ama işte yeni oyuncularla karşılaştığımız zaman ben bu oyuncunun ne yapacağını bilmiyorum ki. Anladın mı? Ya mesela atıyorum Omen'sun diyelim kanka. Mesela Omen'sun. Abi ben şu adamı kapışıyorum. Adam şimdi önüme smoke atıyor benim. E kanka niye attın smoke? Öldüm ben. E ben böyle oldum ki baslayacağını. Kanka söyledi ki smoke atıyorum de. Ben hani o yüzden Valorant'ta dediğim gibi takım arkadaşlarımızla oynuyor. Cidden akıl sağlam takım oynuyor. Yani yoksa herkes Radiant, herkes şey yani. En çok da dört yüz iki maç kazanmışım. Baya bu arada sistem iyi yani. Hani bunu da şeyden mesaj göndermiş. Geçen sene galibiyet sayım dört yüz iki. Geçen sene daha, daha iyi. Radiant'a doğru gidiyorsun inşallah kardeşim. Geçen sene kıyası K D'm otuz. Benim K D'm hep bin dört yüz otuz sekizmiş bu arada. Bay oha dört yüz. Oha saate bak. Bayağı da Valorant oynamışım. Yani dediğim gibi bu şekilde. Ha bir de şunu söyleyeyim bu arada şey bekle. Ee, benim taktiğimle oynayan arkadaşlarım vardı mesela demiştim. Mesela ben ee, bir tane Skye oyuncusu vardı Valorant'ta. Yine belli yine başlamış Skye oynamış. Ee, dedim ki hani Skye'ye böyle oynama. Skye'ye böyle oynarsan bize de kör edersin hem de şey olursun dedim. Dedi abi nasıl oynayayım falan. Dedim hani böyle böyle işte oyuna girdik, anlattım işte şuraya hızlı pik atman lazım. İşte burada hangi haritada hızlı pik atman lazım. Bu sefer oyuncuların kör olma ihtimalleri daha yüksek dedim. Ama dedim her köre gitme dedim. Yani bazen çünkü şöyle Skye'ın şöyle bir mantığı var arkadaşlar. Flash tam yanınızda bile patlasa, yani ufak böyle bir ışıltı oluyor ya, hani böyle bir ufak bir ışıltı, ona bile Skye kör oldu infosu veriyor abi. O yüzden ben bunu çok tuzağına düştüm. Yani o yüzden hep ikinci flash'ı beklettim. Yani Skye sürekli kör oldu infosu her zaman işe yaramıyor bu arada. Detaylı Skye videosu da gelecek. Yani kendime has mesela anlatacağım. Ee, Ben, yakın şimdi ben hatta biraz videoyu gezeceğim biraz sonra. Dedim öncesinde ben video çekip anlatacağım Skye nasıl oynanır. Yani Skye'ın cidden nasıl oynanır. Cypher mesela mainlerime göstereceğim. İşe yarayan ve işe yaramayan. Bunları göstereceğim. Yani e, genellikle Valorant'ta taktikler üzerine çalışacağım. Ki daha iyi olmam için. Ama sürekli ben yani entry, bundan sonra da entry göremezsiniz. Çünkü e, entry oynadığım zamanlarda da genellikle kill sayım düşüyor. Çünkü sürekli kill alma ihtiyacım oluyor ve salsa piklemeye başlıyorum. Bu sefer de oyuna konsantre olamıyorum. Yani herkesin oyun tarzı farklıdır arkadaşlar ama şunu bilin ki kimse kimseden üstün değil. Kimse kimseden de iyi oynamıyor. Yani nasıl diyeyim şimdi bunu, bunu bu kelime için bayağı bir linç yiyeceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim, yani profesyonel olarak yapıyorsan bu işi tamam iyi oynayabilirsin eyvallah ama şimdi öbür gün mesela şöyle düşünün, empati kuralım mesela, şu an bir empati yapalım. Şimdi abi Messi şimdi dünyanın en iyi futbolu bir tanesi, Messi ve Ronaldo yani dünyanın en iyi futbol futbolunun bir tanesi. Şimdi abi Messi bir maçta beş tane gol attı. Oo helal Messi falan dedi değil mi? beş tane gol attı. E bir dahaki maçta adam sıfır tane gol attı. Şimdi bu adam kötü mü oynuyor? Hayır, adam iyi oynuyor aslında değil mi? Bizde de böyle bir algı var işte. Yani her türlü nasıl ne yapmaya çalışıyorsun WhatsApp edersin. Şöyle arkadaşlar. Şimdi Valorant'ta da bu tarz vardı. Şimdi sen Valorant'ta da işte yirmi yirmi beş kilo vurdun, otuz kilo vurdun. Oo iyisin sen işte, aferin sana, oo bayağı falan. E bir maça çıktın, düşük oynadın, beş kill sıfır kill aldın Reyna almışken mesela. Şimdi sen nasıl bir oyuncusun? Ben senin ananı avradını, sen Reyna oynama. Bu... Kanka öyle bir şey yok yani. Karşıma benim Combat de gelse. Bak cidden söylüyorum ha bu arada. Combat, Combat gelse. Ne bileyim e, bir, bir sürü e-spor takımları karşıma gelse. Yani bir tabi bir versus bir yazsak. Beni hayra hayra yenerler değil mi mantık olarak? Tabi elini benden iyi adam bu, bu işin profesyonel ama adamın belki o an morali bozuk değil mi? O an adamın belki oyunda etkisi çok fazla yok ve o adam o gün hani bir şey kafası takılmıştı. Çünkü oyun genellikle e, bu tarz oyun oynamak için sıfır abi hiçbir şey düşünmemem lazım. Düşündüğünüz zaman oyuna konsantrasyonu bitiyor zaten. Yani şimdi adam diyelim mesela Commander geldi diyelim, karşıma geldi. Ben bu adamı yendim diyelim sonuç değil mi? Abi, bu arada selamlar saygılar. En çok sevdiğim e, oyuncu zaten. Wolfteam'den tanınan bir oyuncu. Diyelim yendim. Şimdi ben bundan kat ve kat daha mı iyi oynuyorum? Hayır. Oynamıyorum. Ama ben bu adamı yendim. E ben şimdi adam şimdi Radiant, ben elmasım şu anda. Daha mı iyi oynuyorum? Hayır. Yani o yüzden arkadaşlar kimse kimsenin iyi oynuyor diye bir kural yoktur benim gözümde. Yani adam tabi bende hayır hayır eğimi kat kat ama ben bu adamı yendim sonra ben bu adamın e, daha mı iyi oynamış oluyorum? Hayır iyi oynamış oluyorum. Adam adam e-spor takımı oynamıyor, salak salak şekilde ölüyor. Şimdi onlar oyuncu ondan daha mı iyi oynuyor? Hayır, şunu bir oyun. Her türlü yani şey yapabilirsiniz. Evet, dediğim gibi bu tarz videolar gelecek, eleştirme videoları gelecek. Mesela e, bir aralar hani ben Bu aralar videoda e, Your Professional Player Yes I Was videosu şey yapmışım. Onu yayınlamayacağım bu arada. Orada bir ses kaydı yaşamış. Ben kendime az bir işte bu kanalda neler olacak falan anlatacağım. Ee, bunun dalgası da şu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Berk Tepe cidden çok sevdiğim bir yayıncı ve cidden çok sevdiğim bir e-sporcu kendisi. Ee, ona yapılan bir şey var. Cidden bu adam e-sporcu, yani haydar bir e-sporcu. İşte C S G O'dayken Professional Player Yes I Was diye video çekmişler ona. Cidden çok iyi. Bunu yapan yayıncılar da var. İsimlerini vermeyeceğim. Abi yani YouTube'da veya herhangi bir yerde çal, yani bir, bir kopyalama şeyi var. Tamam, yapabilirsin. Eyvallah ama abi yani bunu da yapmazsın ya. Ya senin bir ne e-spor kariyerin var ya, ya yayıncılar arasında e-spor kariyeri, sadece sen bu oyunu yayın olarak çekiyorsun abi. Ha oyunda iyisin, aim'in iyi ama sen bu oyunu profesyonel olarak yapmıyorsun ya, yayıncı olarak yapıyorsun. Yayıncılığını profesyonel yapıyorsun ki zaten. Ben de bunun dalgasını geçeceğim. Yani normalde ben de bu bunun dalgası. Ben de yapayım arkadaşlar. Ya mesela en iyi oynadığım anların e, klibini alayım. Mesela yazsın yok professional player'i yes I was diyeyim. Oraya müzik ekleyeyim. Al ben de o esporcuyum amına koyayım mı diyeyim. Yok. Bu arada videolarda da bu tarz e, çok az küfürler, mizah anlayışı olacak bu arada, onu söyleyeyim. Yani mizah kısacası olacak. Yani mizah anlamında. E, dediğim gibi yani bu aralar biraz moralim bozuk zaten arkadaşlar. O yüzden de videolarda bu büyük ihtimalle yansıyacaktır sizlere. Bunun için özür diliyorum. Eğer buraya kadar video izlediyseniz teşekkür ediyorum sizlere arkadaşlar. Eğer başınızı ağrıttıysam kusura bakmayın dostlarım. Hem biraz içimi dökmek istedim hem de size Valorant'taki K D oranımı göstermek istedim. Zaten en çok oynadığım karakter Skye ve en çok oynanan karakter Reyna olduğu için e, Skye'ye devam edeceğim. Çünkü Skye'yi cidden unuttum bu arada tekniğini. Evet, dediğim gibi bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay dostlar.
Потому что по ночам подушку плачет и опять скучает о нем. Не звонит и пусть, но на сердце.